Arkadaşlar alışverişimizi yaptık, geldik. 10 paket süt aldım yine. 5.25'ten aldım. Videonun başında da yine size göstermeye çalıştım. Fiyatları gördüğünüz gibiydi. 10 paket sütümü o şekilde aldım. Şöyle bir adet Fanta, bir adet de kola aldım. Sanırım 7,5 TL idi. Yine başta göreceksiniz zaten. Bu ay yağımı böyle 1.25'lik dörtlü paket aldım. Detaylı olarak göstermeye çalıştım videonun başında. Yağ fiyatları gerçekten enteresandı. Bu oradakilerden birçoğundan daha uygundu. Başta izleyince anlayacaksınız. 5 litreliklerin içinde en uygunu buydu. Hem de ayrı ayrı paketlenmişti. Ben de o yüzden bunu aldım. Geçen aydan çünkü çok yoktu yağım. Yüksek muhtemelde yetmeyecekti Ramazan dolayısıyla. O yüzden yağı da bu şekilde aldım. Şöyle altılı bir tane soda aldım.
Yine orada uygun fiyatlı indirimdeydi. Doğuş Gurme çay aldım. 34 lira gibi bir fiyattı sanırım. Yine başta onu da göreceksiniz zaten. Geçen aydan biraz vardı. O yüzden böyle ikili bir peçete aldım. İçlerinde en uygunu buydu. Berrak ve benzeri markalarda da vardı. Ama yine de en uygun fiyatlı olanı buydu. Onu da çektiğimi düşünüyorum başta. Yoğurt olarak bu sefer Sütaş tercih ettim. Geçen ayda almıştım ben. Çekim yapamamıştım geçen ay ama memnun kalmıştım. 3 kilogramlık bir yoğurt 19,90. Gayet güzeldi. Ekonomik boy olduğu yazıyor zaten. O yüzden bu ayda yine aynı yoğurdu tercih ettim. Yine her zamanki gibi bir tane petibör aldım. Bu artık Öykü için fix çünkü. Hemen hemen her ay alıyorum. Hem yemeği seviyor hem de onunla pasta yapıyoruz. Bir tane margarin aldım. Altılı ekonomik paket aldım. Tekli aldığımızda çok daha pahalıya geliyor ve Ramazan'da bana fazlasıyla yağ lazım oluyor. Ekmek yağlamak için gece bazlama yapıyorum genelde. Onun için 2 tane tavuk göğsü aldım. Bir tane tavuk ciğeri aldım. Şöyle söyleyeyim, 2 tane tavuk göğsüne yaklaşık 44 liraya yakın bir ücret vermişim. 10 lira da bu. Bir tane tavuk kanadı, bir tane de tavuk pirzola aldım. Bunları üçerli üçerli paketleyip buzluğuma kaldırıyorum. Yemeklerimde bu şekilde kullanıyorum. O yüzden böyle aldım. Göğüsü biraz fazla aldım çünkü Ramazan ve eşim büyük ihtimal iftarı orada açacak gibi görünüyor. Onun yanına da bir şeyler hazırlamam gerekiyor. Bir tane süzme peynir aldım. Sütaş'ınkini aldım. Daha önce kullandığım için onu alıyorum. Başka bir markanınkini beğenmemiştim. Mesela isim verelim, Pınar'ınkini beğenmemiştim. Çok sertti ama bunu beğendim. Geçen ay 11 lira küsürdü. Bu ay 13,95 gibi bir fiyata aldım. Yine başta da zaten göreceksiniz. Ekici'nin kaşar peynirini aldım. 700 gramlık. Yine bunu da yağ fiyatı gibi başta size detaylıca göstermeye çalıştım. En uygun gelen bana buydu fiyat olarak. O yüzden yine onu tercih ettim. Bir tane yörük salam aldım. Dediğim gibi normalde pek şey yapmıyoruz ama kahvaltıda ve pizza falan yaparken kullanıyoruz diye onu tercih ettim. Evde hiç ama hiç makarnam kalmamıştı. Şöyle bir tane burgu, iki tane yüksük makarna, bir tane de erişte aldım.
Ve makarnagillerden bir tane de şehriye aldım. Fiyatlarını yine başta gösterdim. 3,60 gibi bir fiyatı vardı sanırım. Bir adet baklavalık yufka aldım. Ali markası daha önce kullanmadım. İlk defa deneyeceğim. Bir dahaki ay nasipse deneyimlerimi sizinle paylaşırım. Çünkü Ramazan'da börek yapacağım onunla. Aylık alışveriş olduğu için ara ara pek alışveriş yapmamaya çalışıyorum. Her şeyimi toplu alıyorum arkadaşlar. Bir tane de taze böreklik yufka aldım. Bunu da hemen buzlukta lor peynirim var. Güzelce saracağım ve dondurucuma kaldıracağım hazır olsun diye. Şöyle biraz yeşil zeytin, biraz siyah zeytin aldım. 8,99 lira. İkisine yaklaşık 18 lira ödemişim. Bizim için yeterli oluyor kahvaltılarda. Bir tane Tukaş salça aldım. Yine fiyatları başta gösterdim. Daha önce de dediğim gibi salçanın fiyatında çok bir oynama yok arkadaşlar. Bir tane krem şanti aldım. Muhallebili tatlılar yapacağım Ramazan'da. O sebeple yine aynı nedenle de bir tane mısır nişastası aldım. Bir tane ikili paket kakao aldım. Evde yoktu bulunsun diye. Ramazan'da çok kullanacağım büyük ihtimalle. 2 paket maya ve şöyle onlu bir de kabartma tozu aldım. Bir tane de dörtlü yaş maya aldım arkadaşlar. Bazlama yaparken yaş maya kullanmayı daha çok seviyorum çünkü. O sebeple bir tane de bundan aldım. Normalde hurmayı dışarıdan alıyoruz ama markette görmüşken bir paket almak istedim. Çünkü eşimin şu an izni yok ve o alıyordu. Nereden aldığını tam olarak bilmediğim için bu şekilde ne kadarmış? 10,5 liraya bir paket hurma aldım. Bir pakette Kemalpaşa tatlısı aldım. Çünkü bunu da muhallebiyle seviyoruz. Öykü sevdiği için bir tane şöyle Cheetos cips aldım. İkili paket vardı, daha uygundu. Cips olarak da bir paket bunu aldım arkadaşlar. Bir tane de şunu görünce almak istedim. Daha önce bizim küçüklüğümüzde hanım ellerin asorti bisküvisinin içinden çıkardı şu kare bisküviler ve çok severdik. O yüzden bunu da görünce almak istedim. Hatırlayanlar illaki vardır içinizde. Yine Öykü için şöyle 3-4 tane petito aldım.
Brownie aldım. İki tane küçük. Bunlar çok güzel ve uygun. Çikolata krizini önlemeye de uygun. 50 kuruştu tanesi yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden iki tane de bundan aldım. Bir tane biz krem aldım. İndirimdeydi. Bir tane de tutku aldım. Evet, daha önce izleyenler bilirler. Şu baharattan kullanıyordum zaten. Yine o baharattan şöyle iki küçük paket aldım. Kameram odaklamıyor sanırım. Evet. İki küçük paket ondan aldım. Ve son olarak şu an temizlikteyim arkadaşlar. Bunu daha önce denedim. 11,5 liraya almıştım. Şu an 9,5 liraydı. PVC'lerde, pimapenlerde gerçekten çok işe yarıyor. Ben şu an cam silerken pimapenlerde dehşet gücünü gördüm. O yüzden onu aldım. Başka bir alanda henüz denemedim ama cam temizliğinde kullanıyorum ve her zamanki gibi bir tane de çamaşır suyumu aldım. Alışverişim bu şekildeydi arkadaşlar. Hem aylık alışverişimi hem Ramazan alışverişimi ikisini bir arada çıkartmaya çalıştım. İhtiyacım olan ürünleri aldım. Alışverişim toplamda 800 lira tuttu. Rabbim olmayanlara da versin. Bütçemi aşmayacak şekilde elimden geleni yapmaya çalıştım. Umarım sizlere de fikir olmuştur. Lütfen videomu beğendiyseniz devamının gelmesi için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu da beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.